Abi, senin ne işin var burada?
Nadire evde mi?
Abi ne yapacaksın Nadire'yi, delirdin mi?
Konuşacağım kızım, evde mi?
Abi.
Nadire!
Abi saçmalama, ne konuşacaksın?
Nadire!
Abi, abi saçmalama bak.
Şahin, çabuk koşun yetişin Şahin. Nihat burada.
Abi, abi ne yapıyorsun?
Nadire!
Bir olay çıkacak, bir şey olacak. Çık buradan.
Duyuyor musun beni? Seninle konuşmaya geldim. Karışma işime Gonca.
Vallahi kan çıkacak Şahin, çabuk olun.
Hadi bekliyorum, gel.
Abicim, abicim çıkar mısın buradan?
Bırak beni Gonca.
Ben Halil'i isteyerek öldürmedim. Kendimi savunmak isterken oldu. Kazaydı. Senin kocan bir kere öldü. Ama ben altı sene, altı sene nefes aldığım her gün, her gece yeniden öldüm. Bak geldim işte. Ne yapacaksan yap. Beni de bu vicdan azabından kurtar.
Abi, abi silah çıkarttı. Git, git şuradan.
Dur!
Abi. Madem eceline geldin.
Nadire abla, gözün seveyim bir delilik yapma.
Mustafa koş, yetiş, yetiş. Ne oldu abi? Koş. Ne oldu? Abla!
Bırak, bırak, bırak.
Abi, ablamı götür buradan.
Seni geberteceğim Nihat. Bunu unutma.
Nadire abla.
Seni geberteceğim.
Nadire abla.
Bırak. Seni geberteceğim Nihat. Bunu unutma, geberteceğim.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Senin ölümünle biter miydi bu?
Şimdi git buradan. Bir daha da gelme.
Mustafa. Sağ ol Mustafa. Abimi kurtardın.